Düşünsene, mavi ve yeşilin yuvarlak huzurunu bir kenara bırakıp keskin köşeleri ve düz yüzeyleriyle bir kare dünya gökyüzü dört köşeden yavaşça sarkarken rüzgar köşelerden hırçınca fışkırırdı. Okyanuslar düz bir masanın kenarı gibi keskin çizgilerle sona erer. Dalgalar birbiriyle çarpışmadan önce sert bir sınırla dururdu. Dağlar ve vadiler, yuvarlak tepeler yerine adeta dev bir papirüs üzerinde çizilmiş geometrik figürler gibi göz kamaştırırdı. Kısacık bölüyorum, abone olursan çok sevinirim. Güneş, dört kenardan birine çarpar gibi doğup diğer kenardan kaybolurdu. İnsanlar adımlarını hesaplarken artık eğik bir yokuşun değil, köşeli bir düzlemin üzerinde yürüyordu. Deneyimlenen zaman ve mekan, doğanın da kareleştiği bir gerçeklikle farklı bir ritme bürünürdü. Rüzgarın sesi köşelerde yankılanır, yağmur damlaları tam olarak hizalanmış bir matris gibi düşerdi. Ve belki de en büyüleyici olan, gökyüzüne baktığında yuvarlak ay ve yıldızların bu kare dünyada yavaşça şekil değiştirip yeni bir geometriye uyum sağlaması olurdu. Evren artık sadece yuvarlak değil, köşeli bir masalda hayat bulurdu.